İyi geceler arkadaşlar. Greyville çalışmam bitmiştir. Ee, kısaca tuttuğum isimleri size lanse etmek isterim. Altının ilk ayağından itibaren başlarım. Altının ilk ayağında üç numaralı Hirt Grander benim e, Melo ile favorim. iki, altı, beş daha sonra tuttuğum isimler. Ben kendimce bu dört ismin buraya yeterli olabileceğini düşünüyorum. Altının ikinci ayağı bana çok karışık geldi. Siz yarın A G F tablosuna göre değerlendirip onlara göre tuttuğunuz isimleri yazabilirsiniz. Ben sadece sıralama vermek isterim. Zaten ilk iki sıradaki atlarım ekürülermiş. Onun bir tanesini silelim. beş favorim, altı ikinci atımdı. Ekürüsü olduğuna göre gerek kalmadı onu yazmaya. on numara ikinci atım, dokuz, yedi, üç, on bir daha sonra tuttuğum isimler. İçimde uhde kalmasın, altının yerine de dört numarayı ekleyelim buraya. Tekrarlıyorum. Altının ikinci ayağı beş, on, dokuz, yedi, üç, on bir ve dört numaralı isimler. Burası cidden karışık geldi bana. Artık yarın bir şekilde A G F tablosuna bakarak çözmeye çalışabiliriz. Ki keza altının üçüncü ayağı da öyle. beş numara Rice Marcus ile favorim. altı, bir, sekiz, üç, on bir, dokuz, yedi ve iki numaralı isimler daha sonra sıralamamda gelmekte. Altının dördüncü ayağında üç numaralı Time Taker'ı Aries ile e, günün bankosu olarak düşünüyorum. Kendimce öyle düşünüyorum. Çünkü fındık kadar bir at ama yüreği çok kuvvetli bir at. Hele hele son koşusunu izledim ki yani yarışın bittiği yerde sprinte kalkıp geldi. Koşuyu kazanmasını bildi. Yatarsak böyle atlardan yatalım. Yani birincilik için koştuğunu sanki bu at biliyor. Alternatif bankom var altının beşinci ayağında. dört numaralı Aisling Kumalo ile rakip olarak dokuz iki yedi. Altının son ayağında da yine favorim benim beş numaralı Faustino Kumalo ile. Burada çünkü atın birinden indi de ona bindi. beşinci ayakta da keza atın birinden inip diğerine binmişti. Ha, bir altı numara Ironback'ten inmiş burada arkadaşlar. Kumalo. Ee, diğer taraftan her şimdi kağıtları karıştırmayayım. Alt üst oldu burası. Ee, son ayakta da beş numara favorim. Rakip olarak on bir, on, yedi, on iki düşünüyorum arkadaşlar. Siz yine e, bu şablonumu e, önemsedikten sonra A G F tablosuna göre tuttuğunuz isimlerle bir harman yaparsınız. E, anlamayan, anlayamayan dostlarım için tekrarlıyorum. Altının ilk ayağı üç numara favorim. iki, altı, beş daha sonraki isimler. Altının ikinci ayağı beş favorim.
Ekürüsünü de ikinci at tutmuşum. Alternatif banko diyelim buna. üçe çıkartalım teki. Rakip on, dokuz, yedi, üç, on bir ve dört numara. Bana göre karışık çünkü burası. Altının üçüncü ayağı burası da karışık. beş, altı, bir, sekiz, üç, on bir, dokuz, yedi ve iki numaralı isimler. Altının dördüncü ayağı üç numaralı Time Taker Mark Aries ile günün banko ismi bana göre. Altının beşinci ayağında dört numaralı Alişing alternatif bankom. Rakip dokuz, iki, yedi. Altının son ayağında da beş numara Faustino favorim. on bir, on, yedi ve on iki numaralı isimler daha sonra düşündüğüm isimler. Herkese iyi sabahlar diliyorum. Hoşça kalın.